Veremem kalbimi. Sana kaç kere söyledim bu iş böyledir. Oyunun kuralı bu. Biri gider biri gelir. Çevremde çok kız var. O zaman lan. Neyse neyse geç.
Hoş geldin diyelim arkadaşlar. Hoş geldin. Beşiktaş'ın diyelim. Gökhan VSS'im var. Şimdi bir düşman bakmak
Ne oldu lan? Adam atlamadı, yürü gidelim.
lazım. Kanka.
Çok şanssız çok. Ulan be. Tam scope açtım. Bir tane vurdum kaçtı. Yavşak.
AK bulabilirsem çok mutlu olacağım ama.
Ben direkt M7 buldum. Bu adamda da M4 var.
Ay, abi. Hop. Kankam şu tarafta adam var.
I got supplies.
Bak, İçeride konuş.
Watch out.
Gördüm.
Ama ben bu AK var dedim, AK AK yok. Ağlarım ya.
AK var demedim ki. Bende M7 var dedim.
Allah kahretsin.
Sen yanlış anlamışsın olayı tamamen.
Tamam. Öldürdüğün adamda AK var.
Biri daha vardı. Kanka saygı var onda. AK diye.
Ben onu dememiştim. Bunu
Ha, evin oradaki mi?
yok bu. M4 almış tamam. Sen M4 alırsın şimdi. Allah kahretsin.
Bende M4 var zaten kanka.
Mermi bıraktı adam adam.
Ayak sesi.
Gel şuraya mermi. Mermi mermi.
Al Allah aşkına al. 60 tane bıraktım, elimdeki bütün merminin yarısını bıraktım oraya. Vallahi çanta aldım lan. Sen mermi buldun oradan, gerek kalmadı bence. Ya bir şey onu da çekti. Mermim yok.
Aha bu.
Bin gidelim hadi.
Arkalardan şöyle sağdan.
Ulan bir adam bayıltamadım. Ben kolsuzmuşum. Kolumu verin bana.
Adam
Kardeşlerim benim ne güzel pus.
kanka adamların pusmasını geç, ben hiç vuramadım lan onu da adama. Bir tane mi iki tane mi ne body koyabildim sadece. O kadar sıkmama rağmen. Geldim geldim, nerede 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 nerede?
Bilmiyorum kankam bak yok.
Gidiyorum ben. Duydum.
Ya yok yok.
Burada binanın içinde. Beni bilirsin, ben bot avcısı James'im. M24 aldım ben buradan. Buraya 120 tane 556 bırakıyorum. Alacaksan al. Gördün ya zaten.
Burası
Enemies ahead!
Kankam. Yaşamak güzel şey kanka.
hayat güzel, yaşamak güzel. Ya bence yaşamayı bilirsin. O ona gitmez kanka. Sen soksan gitmez. O da gitmez kanka. Sen enerji bas kendine, kendine gel.
Yok ki. Ben indireceğim o adamı, indireceğim ben. Seni kanlı yerde koymayacağım.
Tamam görseydim ben de indirdim kankam. Ben konuşasım geldi.
Helal olsun kanka. Helal olsun.
Akasım geldi.
Bak kankam. Bu yolda devam et. Ses mi aldım lan ben? Ses aldım.
Sana bir yerden koyacağım bu şekilde. Durursan orada devam edersen. Ama sikecek az kaldı. Gördüm tepeden. Taşak geçiyor seninle. Şarjörünü bitir diye bekliyor. Yat yere yat yat yat. Tam alanın dışında.
Ben de dışındayım.
Bu şu an bomba atabilir. Kanka kanka sıkma sıkma seni tanıdı o hayranın.
<laughs>
Ya bak.
Tanıdı ben tanıdı. Haydi.
Vallahi ben öldüren bu. Ulan Volkan.
Seni öldüren oydu kanka.
Volkan sen bundan sen bana.
Yapacak bir şey yok. Neresin lan? Neresin sen?
Ağacın orada. Aha, sen.
Buldum.
Sen orada.
O benim en büyük hayranımdı. Ne yaptı lan o?
Onu üstü bir öldürüm. Tamam.
Kankam. 700-800 kişi onlar.
Ölmez.
Ay ay.
Can bas, can bas, can bas.
AVM vurdu lan galiba o bana.
Peki. Sis atıp geriye doğru kaçman yok mu?
Var.
Kanka adamlar eğim almış bakıyor. Şansın yok. Şimdi sol taraftan vur. Adam vurdun mu?
Vurdum.
Adam vurdun mu? Adam.
Hiç vuramadım.
Sen bu oyunu oynuyorsun. Ama beynini nasıl alamadın?
Aldım.
Adam. Ölmediler ama. Tamam adam tam tam. Tak. Adam.
Ben şunları bir basayım da.
Sen de taarruz ateşi aç kankam. Direkt tara.
Bekle ağrı kesici basayım.
Aha aha bindi gidiyor bindi gidiyor. Ağrı kesici amına koyayım.
Biri öldü.
Sen bir daha ağrı kesici bas.
Bir de enerji basayım.
Bir tane de kilitlen.
Bir de kit basayım. Ben indireceğim oğlum onları.
Onlar senden çok daha dayanamaz. Çık bir tane de vur amına koyayım. Hadi erkeğim benim. Hadi.
Gösterir mi? Nereden gösterir sence? Sağ sol.
Sol. O çünkü mal biraz biliyor musun?
Tüh be.
Aynı yerden gösterir amına koyayım.
Aa canım yokmuş. Söylesem oğlum canın yok diye.
Bandajdan yedim. Ben de görmedim. Keşke bandajdan yedim. Vakit geçecek mi?
Bu kit kurtardı.
Aa, küçük.
Aa alanı öldü.
Bence sen de alana öleceksin. Ben çok şaşırtıcı bir bilgi verdim.
Bence de kankam. Aa ya gerizekalı nereden buluyorsun bu kadar bilgiyi? Böyle güzel bilgileri.
Aklıma şey geldi. Deprem öldürmez, bina öldürür. O gibi amına koyayım. Adam öldürmez, alan öldürür. Kendine dikkat et.
Tedbirsizlik. Bina öldürmez, tedbirsizlik öldürür de neyse. Ben bir şey demek istemiyorum.
Kim var ya?
Ulan alan ne güzel vuruyor. Ne kadar tatlı vuruyor. Öleceğim.
Tamam. Tamam.
Kitim yok. Peki buna ne diyeceksin?
Tamam tamam ölmedim.
Sarı binaya girersem.
Bandaj var. Yat yere bandaj.
10. Ne yapıyorsun abi? Tara direkt.
Kankam sen ne yapıyorsun? Taradım zaten. İki body BS koydum. Bu M7 değil mi kanka elimdeki benim?
Hani
Ben mi yanlış görüyorum?
tamam yeter amına koyayım. 2 body bir tamam. Normal olan bu zaten.
Bayılmadı.
Ya bayılmadı mı? O zaman yok.
Ne yapıyorsun kanka ya? Oyuncu mu oldu bu şimdi?
Allah'ım hala iç. O da olabilir bak en alt katındaki oyuncu.
Takım arkadaşıymış.
Aynen. Tara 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 tara.
Ne tarayayım durduk ya?
Oo, yap kanka. Bir molotof atsan ama gidecek amına koyayım.
Yok ki. O zaman bir sisle bunu korkutmamız yok mu?
Duvara bence. Ama skill'i bak şimdi seyret. Aa,
Ya böyle götü sikilmiş kedi gibi zıplarsın pezevenk. <laughs> Neyse dostlar, gördüğünüz gibi Livik'te 12 kill'le çıktık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
maçı ben taşıdım.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.